Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Birinci dönem sınavının yapılış şekli belli oldu mu? Sınav ne şekilde yapılacak? Online yapılacak şeklinde sosyal medyada dolaşan bazı haberler var. Bunlar doğru mu? Şimdi arkadaşlar, sınavın yapılış şekliyle ilgili e, resmi kurumlar henüz bir açıklama yapmadılar. Resmi kurumlar açıklama yapmadığı için sınavın yapılış şekli şu şekilde olacak, online olacak veya yüz yüze olacak şeklinde herhangi bir resmi açıklama bizler de yapamayız. Resmi kurumlar ne zaman açıklamasını yaptığı takdirde o zaman bizler de açıklama yaparız. Sosyal medyada her zaman bu tür haberler çıkabiliyor biliyorsunuz. Daha önceden de sahte evraklar çıktı. Sınavlar kesin yüz yüze yapılacak diyenler oldu. Ama ne oldu? Sınavlar online yapıldı. Bu konuda resmi kurumlar henüz bir açıklama yapmadığı için bizler de açıklama yapmayı doğru bulmuyoruz arkadaşlar. Ne zaman ki resmi kurumlar sınavlar şu şekilde olacak şeklinde kendi resmi hesaplarından, internet sitelerinden paylaşımlarını yaptığı takdirde o zaman bizler de sizlerle bunun bilgisini paylaşacağız. Resmi kurumlar açıklamalarını yaptıktan sonra hep birlikte e, sınavın nasıl yapılacağını göreceğiz arkadaşlar. Önceki videomuzda da söylediğimiz gibi resmi kurumların bu hafta veya önümüzdeki hafta sınavın yapılışıyla, yapılış şekliyle ilgili açıklama yapmasını bekliyoruz. Daha önceki videomuzda da söylemiştik. Zaten biz hep bunu söylüyorduk. Sınavın nasıl yapılacağı sınava iki üç hafta kadar kala belli olur diye söylüyorduk. E bize dört beş ay öncesinde sınav nasıl yapılır hocam, Aralık sınavı nasıl olur, online olur mu, yüz yüze mi olur şeklinde sorular geliyordu. Biz de ne diyorduk? Her zaman şunu söylüyorduk. Sınavın yapılış şekli sınava iki üç hafta kadar kala net olarak belli olur diyorduk. Şu anda baktığımızda sınava üç haftadan birazcık fazla bir süreniz var ve sınavın yapılış şekli de bu hafta muhtemelen belli olacak. Resmi kurumlardan açıklama gelecek. Şimdi sınav online olursa bu yönde paylaşım yapan e, bazı Instagram hesapları, bazı e, YouTube kanalları vardı. İşte biz paylaşım yaptık da sınavlar online oldu gibi kendilerini ön plana atmaya çalışan bazı sahte kabadayı diyorum ben bunlara. Bazı sahte kabadayılar yine ortaya çıkacak. Şimdi arkadaşlar bunu düşündüğünüzde zaten mantığa aykırı bir şey bu. Eğitim sisteminde böyle bir şey kesinlikle olmaz. Yani öğrenci şu şekilde istiyor veya falan hesaplar sosyal medyadan bu şekilde paylaşım yapıyor diye eğitim sistemi ona göre şekillenmez, ona göre bir karar alınmaz. Böyle bir şey düşünüyorsanız, böyle bir şey aklınızın ucundan bile geçiyorsa bu kesinlikle yanlış, kesinlikle doğru olmayan bir şey. Yani öğrenciler bu şekilde istedi veya falan hesaplar bu şekilde paylaşım yaptı, bu şekilde istedi diye eğitim sisteminde herhangi bir karar kesinlikle alınmaz. Sadece online sınavlar için de konuşmuyorum. Yani öğrencinin isteğine göre veya e, sosyal medya hesaplarının paylaşımlarına göre bir eğitim sistemi kesinlikle olmaz. Bu yönde bir karar alınmaz. Sınavların eğer ki online yapılma kararı alınırsa bu tamamen bakanlığın almış olduğu bir karardır. Sizleri kandırmalarına, kimsenin sizi kandırmasına izin vermeyin. Sizler zaten yetişkin insanlarsınız. Neyin ne olduğunu biliyorsunuz ama bunlara kanan, aldanan maalesef bazı kesimlerde var.